Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Günün hangi saatinde izlerseniz bu videoyu, bu bir kolektif açılımdır. Zamansız zamana niyetlidir arkadaşlar. Önünüze geldiğinde herhangi bir şekilde o zaman bunu izlemeniz gerekiyormuş, öyle düşünün. Evet. Üçüncü kişinin yanında ne durumdasın diyeceğiz. Aklımızdaki kişiye, üçüncü kişinin yanında ne durumdasın? Aziz kartı çıktı arkadaşlar. Evet. Tılsım kralı çıktı. Değnek sekizlisi, kupa dörtlüsü, ölüm kartı, üç, tılsım beşlisi, ermiş ve kupası. Evet arkadaşlar. Aklımızdaki kişiye şunu sorduk. Dedik ki üçüncü kişinin yanında sen ne durumdasın? Çok ümitsiz, çok boşlukta. Ben diyor bittim diyor. Yani böyle çok üzgün, çok karamsar arkadaşlar ve çok depresyonda olan bir aklımızdaki kişi var. Aklımızdaki kişi bir tılsım kralı, yani bir hanesi var arkadaşlar. Hatta bakın Aziz kartı çıktığı için söylüyorum. Her şekilde yorumluyorum ki kolektiftir. İzleyenler ona göre izlesin. Bir baba olabilir. Diğer bir olasılıkla geleneksel yapıya uygun bir evlilik yapmış olabilir. Geleneklerine çok bağlı biri olabilir. E, kendi çevresinde, yakın çevresinde ya da daha büyük kitlede de olabilir ama en azından yakın çevresinde tanınmış biri olabilir. Güçlü bir insan, gücü çok seviyor. Ee, en korktuğu şey de gücü kaybetmek. Güç kaybetmeyi hiç istemiyor. Güce çok önem veriyor. Ee, diğer e, bir e, diğer söyleyeceğim bir şey de şu olabilir. Hani böyle dil, din, ülke farkı olabilir aranızda. Böyle bir şey olabilir. Şimdi kartın kartları böyle açtık. İnzivaya çekilmiş. Ee, kendi içinde bakın yalnızlık yaşıyor. Sizi kaybetmiş. Sizin yokluğunuzu yaşıyor. Maddi manevi yaşıyor ama. Bakın bereketi gitmiş. Sen gittin, ben bittim. Kadın gider, adam biter derler bu kartta. Tılsım beşlisinde Bir ayrılık vardır, bir küslük vardır. Ee, sizin kalbinizi kırmış, gitmenize sebep olmuş ve bunu da bile isteye yapmış. Yani bu alanını bozmak istememiş ve siz de ne yapmışsınız? Gitmişsiniz. Belki de gideceğinizi hiç düşünmedi. Belki bir e, oyun oynadı, bir akıl oyunu oynadı, bir zihin oyunu oynadı arkadaşlar. Çok planlı yapmış. E, kendi alanını korumak için ama ateşle oynamış. Sizin gidişiniz ona iyi gelmemiş arkadaşlar. Maddi manevi bereketi gitmiş. Sizin arkanızdan böyle baka kalmış ve bakın burada bir bacağı sakat, arkasından koşmak istiyor ama koşamıyor. Yani yapamıyorum, edemiyorum, nasıl yapacağım ki, nasıl edeceğim ki? Aslında yani bir, bir tarafında bir şey olmayabilir ama bu bunu anlatıyor arkadaşlar. Sizin gidişinize sebep olmuş, hem de sizin onu ne kadar sevdiğinizi bile bile yapmış. İlahiden gelen güzel temiz bir aşkmış aranızdaki, ama ne olmuş? Aklımızdaki kişi bu üçüncü kişilerin yanında gidişinize sebep olmuş. Kendisi de bakın yalnız. Bakın yalnız. Yalnız. Görüyorsunuz. İki tane yalnızlık kartı. Bunlar üst üste geldi arkadaşlar. Aklımızdaki kişinin de bir baba olma ihtimali çok yüksek ya da belli bir statüye sahip, geleneksel yapıya sahip. Hani böyle biri olabilir arkadaşlar ve gücü kuvveti çok seven biri arkadaşlar. Böyle biri diyor ki ben yapamam ki, ben edemem ki. Burada ilahiden gelen bir el diyor ki istersen yaparsın. Çünkü kendisi bozmuş. Sizin karşınıza çıkacak yüzü yok. Çünkü gitmenize sebep olmuş. Çünkü sizin onu tertemiz duygularla sevdiğinizi biliyordu arkadaşlar. Onun için de şu anda üzgün. Böyle kendini bir köşeye atmış. Bakın burada da bir köşede, burada da bir köşede. İkisi de aynı kapıya çıkıyor. Mutsuz, üzgün ve bir depresyon kartıdır bana göre. Duygusal olarak bir çöküntü yaşıyor burada. Diyor ki ben diyor sebep oldum. Ben bitirdim. Bitmesine ben sebep oldum. Bunu diyor yeniden nasıl başlatacağım ki diyor. Sizin gidişinizle beraber bakın güç kaybetmiş. Birinci olasılık bu. İkinci olasılık da üzerinde güç uygulayan bir ailesi vardır. Yani eşi olur, annesi babası olur, çocukları olur, kardeşleri olur, yakın arkadaşları olur. Onu çok güzel manipüle eden, üzerinde güç uygulayan biri var. Buradaki kadın simgesine fazla da takılmayın. Tarotta kadın erkek simgesine çok takılmayın arkadaşlar. Çok önemli değil. Ee, burada da ne var? Bakın. Aziz kartı, Tılsım Kralı ve burada bir Değnek sekizimiz var. Bu ne demektir? Bir bu mucize kartıdır arkadaşlar. Değnekler böyle havada ok misali uçmuş, bakın fırlatılmış ve yere tek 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 düşüyor arka arkaya. Hızlı hızlı, bakın çok hızlı hızlı gelişmeler olacak. Bir iletişim, yeni başlangıç olabilir. Şimdi şöyle baktığımız zaman yukarıdan aşağıya ben diyor kendimi iyi hissetmiyorum. Yani gücüm, kuvvetim gitti diyor. Betim, bereketim gitti diyor seninle, senin gidişinle. Gitmene de zaten diyor ben sebep oldum. Şimdi diyor kara kara düşünüyorum. Ne yapabilirim? Ne yapabilirim düşünüyor arkadaşlar. Çünkü neden? Kendisi sebep olmuştu, kendisi bitirmişti. O yüzden de e, burada diyor ki yeniden güce gelebilmem için senin sevgine ihtiyacım var, sana ihtiyacım var. Hızlı hızlı oklar atılmış, sizi hayatına çekmenin bir yolunu arıyor. Aradığını zaten şuradaki inzivaya çekilme olayından da çözdük. Buradan da çözdük arkadaşlar. Zaten ne yaptıysa kendisi yapmış. Yani kendim ettim, kendim buldum diyor. Aşk olduğunu da anlamış. Ne zaman anlamış? Arkanızı dönüp gidince. Bakın burada maddiyat da var. Bu tılsım beşlisi maddiyattır. Yani bunun bir gerçek aşk olduğunu anlamış. Hem bereketi gitmiş, hem bir ayrılığa sebep olmuş. Ne için? Konfor alanı için arkadaşlar. Bütün bu bitişler, sizin gitmenize sebep olması falan var ya arkadaşlar. Hepsi ne için? Şu konfor alanında rahatı, düzeni bozulmasın diye maalesef. Bozulmasın diye. Şimdi de düşünüyor. Bakın düşünüyor, düşünüyor, planlar yapıyor. Bir iletişim kurmak istiyor. Yeniden güce gelmek için bu aşka, bu sevgiye ihtiyacı var, size ihtiyacı var. Sen gittin, ben bittim diyor arkadaşlar. Sizi düşünüyor aslında. Aslında sizi düşünüyor. Üçüncü kişilerin yanında ne durumdasın dedik. Sizi düşünüyor aklınızdaki kişi. Evet. Ölüm kartının üzerine bir kart seçeceğim. Bakın ne çıktı? Merkeze çektim. Yani bu bitişin üzerine gelen kart tılsım sekiz. Yani neden bitmiş? Size emek vermemiş. Sizin için çalışmamış, çabalamamış arkadaşlar. Asıl sebebi bu. Evet. Devam edelim.
Evet. Bakın. Kupa dörtlüsünün üzerine çektim ben bu kartı. Aşıklar kartı çıktı. Seçim yapmış. İki kişiden birini seçmiş. İki kişi iki durum arasında kalmış. Ama bunun gerçek bir aşk olduğunu da zaten sizin gidişinizde anlamıştı arkadaşlar. Ve seçim yapmış ve pişman olmuş. Yani bu seçimi yapmak zorundaydım gibi bir durum yaşanmış ve bunu yapmış, bunu da bile isteye yapmış. Şimdi diyor ki evet diyor, biz yan yana değiliz. Tamam diyor, ben bitişine sebep oldum ama ben çok yalnızım. Çok yalnızım. Yanında ya da etrafında kim olursa olsun kalabalıklar içinde bile çok yalnız olan bir aklımızdaki kişi var. Kendi yalnızlığına da imzayı atmış. Öyle diyeyim. Güç kartının üzerine bir kart seçeceğim. Bakın ne çıktı. Burada diyor ki senin için diyor mücadele edeceğim. Sana diyor emek vereceğim. Güç kartının üzerine gelen kartı görüyor musunuz? Güçlenmem için, yeniden kendime gelebilmem için, yani psikolojisi burada ağırlık e, bozulmuş. Ben öyle hissediyorum. Çok az da olsa hissiyatımızı katmamız gerekiyor okumanın enerjisine. Sizin için mücadele edecek, çalışacak ki yeniden bazı şeyler canlansın. Üzerinde uygulanan bu manipülasyonlardan kurtulmanın yolunu arıyor arkadaşlar. Evet, bakın bu, bu şekilde çıktı. Merkezde yapmış olduğu seçimden dolayı pişman ve yalnız, üzgün, çok karamsar, size emek vermemiş, siz emek görmek istemişsiniz. Beklentileriniz olmuş, sizin için mücadele etmesini istemişsiniz. Fakat istediğiniz gibi olmamış. Bu yüzden de zaten bırak gitmiş. O da bunları zaman içinde anlamış. Çalışacağım, emek vereceğim, mücadele edeceğim senin için. Senin için diyor. Evet. Şimdi Tılsım beşlisinin üzerine bir kart seçtim. Sizi sizden bir adım beklemiş. Yani üçüncü kişileri seçerken demiş ki o beni bekler. Sizi geleceğe bırakmış çünkü. O benden vazgeçmez ama sonra bir bakıyor gidiyorsunuz. Çünkü öyle bir tavır ve harekette bulunuyor ki aslında size manipülasyon yapmış. Ve çok üzgün, yaptığı şeye de pişman olmuş, çok yalnız hissediyor. Sizde bulduğunu başkasında bulamıyor arkadaşlar. Yanında onun kim olursa olsun. Bakın. Sizin yokluğunuzu hissediyor. Beklemiş, beklemiş. Şimdi de burada hala bekleme var. Sizden beklemiş. Şimdi kartlara devam edelim açılıma. Evet.
Ermiş kartının üzerine bir kart seçtim ve gelen kartımız Kupa Yedilisi. Bir hayal kırıklığına uğramış, hayalleri yıkılmış, e, o da beklemiş. Demek ki hayalleri varmış arkadaşlar. E, kendisine belki bazı imkanların sunulacağı söylendi. Belki terfi edeceği, atama yapılacağını, ne bileyim belki hani burada görüyorsunuz her kupada farklı şeyler anlatılıyor. Hayaller ve hayatlar denir bu karta. Bir seçenek olarak belki ilk başta sizi gördü. Bu anlama da geliyor. Her türlü söylemem gerekiyor. Sizi böyle beklemeye almış ama bakmış ki siz arkanızı dönüp gitmişsiniz. O zaman da gerçek aşk olduğunu anlamış. Evet. Kupasının üzerine bir kart seçiyorum. Bakın ne çıktı? Kupa onlusu. Ben diyor seninle mutlu olabilirim. Bana bu mutluluğu sen yaşattın. Ben mutluluğu sende gördüm. Sevmeyi, sevilmeyi, her şeyi sende gördüm. Ben seni ailem gibi görüyorum. Senin için mücadele edeceğim diyor arkadaşlar. Evet. Güzel çıktı burası. Şurası güzel çıktı arkadaşlar. Devam edelim bakalım daha neler söylüyor, ne oluyor. Üçüncü kişinin yanında neler yapıyorsun, ne durumdasın? Zaten değnek üçlüsü de üçüncü kişileri gösteriyor. Aşıklar kartında da bir seçim yaptığı çıkıyor. Evet, Tılsım Kralı'nın üzerine bir kart seçtim. Joker kartı çıktı arkadaşlar. Bu sıfırdan başlamak anlamına da geliyor. Buradaki güneş e, bazen de deliye vurup boş vermektir. İlk başta boş verdiyse ama basit bir şey zaten dediyse, bir seçenek gibi gördüyse, hani ben bunu atlatırım dediyse de atlatamamış. Bakın konfor alanında çok yalnız, aklı hep sizde olan bir aklımızdaki kişi var. Yeniden başlatmak istiyor arkadaşlar. Sizinle mutlu olabileceğini kendi içinde, kendi kalbinde ikna olmuş. Sizi arıyor. Aziz kartının üzerine bir kart seçeceğim. Bakın, yıldız kartı çıktı. Yıldız.
Yani ne diyor? Benim diyor, hani ben burada iyiyim. Benim burada e, konforum var, her şeyim var. Yani ben burada çok çok iyiyim diyor arkadaşlar. Ama sıkıntılı. Bir yandan da sıkıntıda yaşıyor. Bir seçim yaptığı için duygusal açıdan sıkıntı yaşıyor. Şimdi burada Aziz kartının üzerine gelen yıldız kartı şunu da ifade eder. Hem bu kişi için çok şanslıdır bu kişi. Hani böyle gerçekten gücü kuvveti elinde tutan, sözü geçen biri olabileceğini anlatabileceği gibi sizin ona şans getirdiğinizi de anlamış zaman içinde. Bunu da anlamış olabilir. Sen benim şansımdın diyor. Seninle, bakın seninle yeniden başlamak istiyorum da diyebilir. Böyle bir şey de var arkadaşlar. Çünkü aşağıda da bunun üzerine de bir kart seçeceğim. Hızlı hızlı iletişimler var. Evet. Bakın ne çıktı? Kupa kraliçesi çıktı. Bu iletişim size yapılıyor arkadaşlar. Gerçekten sizinle alakalı. Yani kartlar birbiriyle uyumlandı. İletişim size geliyor. Çünkü sizin gerçek aşk olduğunuzu anlamış. Sizin sevginiz olmadan e, nefes alamıyor. Yani böyle çok yalnız, çok boşlukta. Ne yaparsa yapsın çok boşlukta. Ee, biraz geleneksel yapıya uygun. Belki çok tutucu bir aile. Böyle bir aileden biri. Ee, bir şeyler hani ortalığa karıştıran birileri de olmuş olabilir. Ama size de emek vermemiş. Yani sizin sevginizi biliyor. Fakat belki de dedi ki yani hani bu bana başka bir şey için bakıyor. Böyle bir şey de geçirmiş olabilir ama sonunda anlıyor ki gerçek aşk, bakın bu aşk, bu sevgi seninle yaşanabilir. Ben senin için mücadele edeceğim. Sen olmayınca benim gücüm kuvvetim gitti. Sen benim bereketimdin diyor. Ben senin için mücadele edeceğim diyor. Ve harekete geçiyor bu e, değnek sekizlisiyle. Değnek sekizlisi hızlı haber, hızlı iletişim. Sizin hiç ummadığınız, hiç beklemediğiniz bir anda peş peşe iletişimler olur. Bir anda gelir her şeyi başlatır, e, alır götürürüm derler yani. Tek yapacağı şey bu. Sevgisinden emin. Tek yapması gereken aslında adım atmak ve bu işi hani güzelce bitirmek. Anlatabildim mi? Yani sizi yanına almasıdır arkadaşlar. Tek yapması gereken budur. Aşk olduğunu, sevgi olduğunu ve sizin ailesi olarak görüyor. Sizden vazgeçmiyor arkadaşlar. İlk başta bir manipülasyon yapmış.
Aslında biraz kibir yapmış, ego yapmış, sizi ötelemiş, her şeyi bilerek yapmış. Sonra ne olmuş? Sonra anlamış ki üçüncü kişilerin yanında mutlu değil. O seçim yaptığı alanda, bakın orası doğrudur demiş. Orada da hayal kırıklıklarına uğramış. Siz ona şans getirmişsiniz. Yani paranın çok şeyde, hani çok şey ama her şey olmadığını anlamış. Sizinle yeniden başlatmak istiyor. Bakın siz onun şanslısınız. Yeniden başlatmak istiyor. İletişimler var. Görüyorsunuz bunlar üstteki kartlar. Evet böyle arkadaşlar. Yapmış olduğu seçimde onu üzmekten başka bir şey yapmamış ama demek ki yaşanması gereken bir şeydi arkadaşlar. Bunu da yaşamış ve görmüş. Sizin için mücadele edecek arkadaşlar. Şu kupa yedilisinin üzerine bir kart seçmek istiyorum. Evet. Bakın ben diyor kararsızlık yaptım. Zaten aşıklar kartında da bir seçim vardır. Ee, çok hızlı karar verdim. Zihin çalıştırdım. Ee, bu tarafta daha iyi olurum dedim. Ama diyor orada da diyor hayal kırıklığına uğradım diyor. Yanlış yaptım diyor. Hatta değnek üçlüsünün üzerine de bir kart seçeceğim. Bakın kendini burada kısıtlı görmüş üçüncü kişilerin yanında yapamam, edemem, elim kolum bağlı, önümü de göremiyorum. Zaten bakın çok fazla kararsızlık yaşamış, yaşamış. Yeterince hayal kırıklığına uğradıktan sonra o seçim yaptığı alanda yalnızlık, hayal kırıklıkları bunları yaşadıktan sonra anlıyor sizin kıymetinizi arkadaşlar. Yani orada bir şeyler yaşandıktan sonra bu anlaşılıyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Bunlar yaşanmış. Bunları kendisi yaşamış. Siz bilmiyor olabilirsiniz. Buradan bilgileri alın ve kendinize saklayın. E, okumanın enerjisine bağlı kalarak bazı yerleri hani e, merak ettim, sordum. Hep kararsızlıklar içinde kalan, böyle çok ikilemde olan bir aklımızdaki kişiymiş. Kısıtlıyım demiş, yapamam, edemem demiş ama sonra anlamış ki e, siz ona iyi gelmişsiniz, siz onu mutlu etmişsiniz, sizi de zaten ailesi olarak görüyor arkadaşlar. Gerçekten ailesi olarak görüyor sizde. Sizi bırakamıyor. Yani sanki e, ailesinden birini biriyle uzaklaşmış gibi hissediyor. Ona gidişiniz zaten iyi gelmemiş. Bakın siz gidince ne oldu? Belki bereketi gitti. Sizin bazı şeyleri kabullenmenizi istedi. Demek ki üçüncü kişileri kabul etmenizi istedi.
E, bir seçim yaptı. Ya siz dediniz ona bir seçim yap, ya belki de böyle bir şey geçti. Yani belki de biliyordunuz arkadaşlar. Bu açılımda böyle bir şey de varmış gibi geldi bana. Bu bir kolektif açılımdır tabii. Size uyanları alın, uymayanları evrene gönderin. Sizin e, onu bu kısıtlı haliyle, üçüncü kişilerle beraber kabul etmenizi istemiş. Yapamam, edemem, yapamam, edemem demiş. Ama size de sağlam gelememiş ya arkadaşlar. Sizin de kalbiniz kırılmış. Ve sonrasında da anlamış ki tamam orası var ama sen de ol. Orası var ama sen de ol. Çünkü ilahiden gelen temiz bir aşk yaşanıyor aranızda. Aranızdaki temiz bir aşk. Siz e, bazılarınızın bakın çocuğu var ya da olacak. Hani siz yan yana geldiğinizde gerçek bir aile olacaksınız. Çocuk da olma ihtimali yüksek arkadaşlar. Aile olacaksınız. E, sizi zaten ailesi olarak görüyor ve kesinlikle sizin için mücadele edecek. Sizi de mutlu edecek. Siz yan yana gelince de ben size söyleyeyim. Kesinlikle mutlu olacaksınız. Onu da söyleyeyim yani. Çünkü birbirinizin birbirinize şans getirmişsiniz arkadaşlar. Ee, o kısıtlanmış, çevreye bakmış. Hani tanınmış biri de olabilir. Bir ailesi olabilir. Çocukları olabilir. Anne babası olabilir. Hani birileri ters bakmış, o da ters bakmış. Onların gözüyle bakmış. Sonra da bakış açısını sanki değiştirmiş. Çünkü sizden uzaklaşınca, bir tercih yapınca e, kendisi çok yalnızlık hissetmiş. Kendini iyi hissetmemiş. Bu sebeple de bunu ben yeniden başlatırım demiş. Bu konfor alanımda dursun, ben burayı bozmuyorum ama sen de ol. Kabul edersiniz, etmezsiniz, sizin bileceğiniz bir iş. Ama burada bu açılımda mutluluk da var arkadaşlar. Aile olma da var. Onun için kolektifimde bunu kabul edecek kişiler var. Herkes olmasa da var arkadaşlar. Ee, gerçek aşk, gerçek sevgi, yani sevgiyle gelecek zaten. Size hediyelerle gelecek. Çok güzel iletişim kuracak. Ee, ve çok hızlı hızlı gelişmeler olacak. Böyle bir anda gelecek, sizi hayatına çekecek. Gereken neyse onu yapacak. Bir hareket var, hızlanma var. Çünkü yapamıyor siz olmadan. Ee, güzel bir aşk, güzel bir sevgi var. Ben burada bunu gördüm. Okumanın enerjisine bağlı kalarak söylüyorum. Tabii ki her şeyi Yaradan bilir. E, tarot yakın geleceği gösterir arkadaşlar. Yakın mesafeyi gösterir. Hızlı hızlı gelişmeler var. E, Mutlu olmanızı dilerim. Yani gönlünüze göre olsun arkadaşlar. Sizin istediğiniz gibi oluyorsa zaten kabul edersiniz. E, olmuyorsa da reddedersiniz. Bunu da siz bilirsiniz. E, eğer uyumlandıysanız lütfen sevgiyle alın, kabul edin. Uyumlanmadıklarınızı evrene gönderin. İçinden alacağınız mesajlar mutlaka olacaktır arkadaşlar. E, bu bir kolektif açılımdır. Videolarımı beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basınız. Abone olursanız da çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.